Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlerle beraber bu dersimizde bir tane örnek veri tabanı indireceğiz. Çünkü veri tabanını sizlere güzel bir şekilde anlatabilmem için üzerinde sorgular yapacağız arkadaşlar. Bu sorguları da karşılayacak güzel, kolonları fazla olan, içinde verileri çok olan hazır bir tane veri tabanı kullanacağız. Zaten veri tabanı nedir, nasıl oluşturulur, içerisinde tablolar nasıl oluşturulur bunları zaten size gösterdim. Sizler de oluşturarak yapabilirsiniz veya benim gibi bu örnek veri tabanını internetten indirip bunlar üzerinde de sorgu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz kendiniz oluşturun, kendinize uygun veya benim yapmış olduğum gibi hazır bir veri tabanını buraya import edin arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Burada Google'a geleceğiz. AdventureWorks ve şu anda kullanmış olduğunuz M S S Q L'in sürümüne göre, mesela ben iki bin on yedi kullanıyorum. AdventureWorks iki bin on yedi adındaki veri tabanını, şunu sileyim, bu yanlış olmuş. Sample örnek demek, yani bu örnek veri tabanını indir diyorum. Beni Microsoft'un kendi sitesine yönlendiriyor. Buraya girmiş olduğum zaman arkadaşlar burada AdventureWorks veri tabanını M S S Q L'in sürümlerine göre bölümler, bölümlere ayrılmış. Mesela benimki iki bin on yedi olduğu için AdventureWorks iki bin on yedi nokta bak backup uzantılı bu. Bunu ben indirdim. Mesela örnek veriyorum, sizinki iki bin on dörttür. Bunu indireceksiniz. iki bin on dokuzdur. Bunu indirirsiniz şeklinde. Ben dersten önce indirdim. Ortalama kırk kırk beş megabayt bir şey arkadaşlar. İndirdikten sonra bunu alacaksınız. Bilgisayarım C Program Files ve buradaki Microsoft S Q L Server'a gireceksiniz. Ben de burası kalabalık. Sebebi bende hem iki bin on dördün kurulu olması hem de iki bin on yedinin kurulu olması. Size büyük ihtimal M S S Q L ile ilgili bir tane olacaktır. Benim doğru olan bu. Ben bunun içine de giriyorum. Sizde de bir tane olacaktır zaten büyük ihtimal. M S S Q L diyorum. Backup diyorum. Buradaki indirmiş olduğum AdventureWorks iki bin on yedi Backup'ı buraya koydum arkadaşlar. Bu kadar. Ondan sonra veri tabanına bunu import edebilmek için database'e sağ tıklıyorum. Restore database, yani database'i getir diyorum. Buradan device, cihazdan getireceğim. üç noktaya bastım. Add diyorum. Buradan C'min içerisinde Program Files, Microsoft S Q L Server, burası M S S Q L Backup, az önce koymuş olduğum veri tabanını burada buluyoruz ve OK diyoruz arkadaşlar. Yolu buraya geldi. Tamam diyorum. Buraya geldi. OK dediğimizde başarılı bir şekilde veri tabanını senin projene koymuş olduk diyor. Bakın AdventureWorks iki bin on yedi adında bir tane veri tabanı, bizim önceki derste oluşturmuş olduklarımız gibi kütüphane adındaki veri tabanımız gibi bir tane veri tabanı buraya geldi. Bu veri tabanı içerisinde açtığımızda tablo kısmını açalım. Bakın bir sürü hazır tablo var. Hiç ben elle yazarak işte içindeki verileri doldurmakla hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Sizler de isterseniz benim gibi bu şekilde hazır bir veri tabanı dahil edip Bunun üzerine dersleri ben size anlatabilirim. İsterseniz de kendiniz bir veritabanı oluşturun. Kütüphane adında işte tablonun adını verin. İçinde kitap adlarını tutun, tarihlerini tutun, fiyatlarını tutun. Kendinize göre de ayarlayabilirsiniz pratik olması için. Hocalarımız da zaten genellikle böyle hazır veri tabanları üzerinde anlatıyor. Bizim öğrenmiş olduğumuz hocalarımız da. Sizler de bu şekilde kullanabilirsiniz. Hem de tecrübe kazanırsınız. Nasıl import ediliyor, backup nedir görmüş olursunuz bu şekilde. Mesela bizim burada çok kullandığımız person nokta person tablosunu ben zamanında çok kullandım, hatırlıyorum. Bu tablo mesela person'ların tablosunu tutuyor bu şekilde. İşte biz bunlar üzerinde select işlemleri yapacağız arkadaşlar. Çok ama çok ufak bir şey gösterebilirsem buradan mesela bunların hepsini sizlere anlatacağım. Sakın endişe etmeyin. Select yıldız from diyorum. Ee, buradan şöyle gelirsem Business Entity I D. Buradan person nokta person tablosundan where business entity I D'si işte ondan küçük olanları getir dediğimde şunu bir çalıştıralım bakalım çalışıyor mu? Bakın çalıştı. Aslında ben burada ne demiş oldum? Person nokta person tablosundaki business entity I D'si şurası ondan küçük olanları getir. Sadece şu kayıtları getirdi ve buradaki kayıtların geldiğini görebiliyorum. Mesela son olarak şöyle bir tane daha sorgu yazmak istiyorum. Person nokta person tablosunda şöyle bir count koyacağım. İşte bunların hepsini detaylı olarak göreceğiz arkadaşlar. Zaten S Q L'in temel yapı taşı da bu. Bakın bu person nokta person tablosunda şu tabloda on dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki tane kayıt varmış. Biz de bu kayıtlar üzerine veya farklı tablolar üzerinde işlemler yapacağız. Buradaki gördüğünüz select nedir, count nedir, tablo nedir, where nedir? Bunların hepsini tek tek nakışlayarak geçeceğiz arkadaşlar. Gönlünüz rahat olsun. Bir sonraki dersimizde select'ten tutup başlayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.